Can basacağım abi sen.
Dağılmaz mı yine? Dağılmaz mı kuşlar? Gözümü kapattım. Ben gözümü kapattım ve hep biter aşklar.
Abi çok sıkıştı.
Soramadım.
Helal lan, arkamızdakini de vurdular.
Hayır last o last.
Last lan. Last, helal lan sana.
Çatıdaki last.
Last. Helal lan sana.
Helal lan sana.
Helal lan sana last.
Abi git vur onu.
Yo yo vurmayayım, oyunun sonunu oynayalım.
Dur söyleyeyim ha.
Söyleme bak, ban yeriz, boş ver, gel sen buraya.
<laughs> Dur altından söyleyeceğim.
Arana gitmemiz lazım. Nerede?
Semih. Semih.
Adamsın lan sen de.
Uza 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 uza.